Besmelesiz başlayan sure nedir?
Fatiha.
Değil. Siz başlayan sure nedir?
Ben bilemeyeceğim.
Siz
Müslümanlıkla alakam yok.
Müslüman değil misin abi?
Evet.
Hangi dine mensupsun? Merak ettim sadece. Besmelesiz başlayan sure nedir?
Besmelesiz başlayan sure. Bismillahirrahmanirrahim.
Değil.
Ben pek anlamadım ya.
Besmelesiz başlayan sure nedir?
Ben hiç bilmiyorum ki.
Hmm, siz?
Ben de bilmiyorum.
Besmelesiz başlayan sure nedir?
İmam Hatip okuyorsunuz.
Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
İmam Hatip misin?
İmam Hatip okulunda okuyorum.
Ee, evet. Besmelesiz başlayan sure nedir?
Bilmiyorum desem inanır mısın?
<laughs> İnanırım abi, herkes bilmiyor.
sana, Sana bir şey diyeyim mi?
Buyur abi.
İmam Hatip okudum biliyor musun? Bak ne dediğime dikkat. İmam Hatip okudum. Bu cehalet bizi mahvetti biliyor musun?
Gerçekten.
Bildiğimizi de unutuyoruz.
Besmelesiz başlayan sure nedir?
Hiç şimdi aklıma gelmedi, hatırlayamadım.
Hmm.
Ne?
Besmelesiz başlayan sure nedir?
Vallahi dini konuları hiç kafam çalışmaz onlara.
Ha.
Dini konuları hiç bilmiyorum.
Evet. Neden abi dinimizi bilmiyoruz?
Bilmiyorum yani şu anda. Yani öyle bir çalışmam olmadı.
Ha.
Ama bilimden bahsettilerse ederim. Hadi.
Tamam.
Besmele ile başlayan sure?
Besmelesiz.
Besmelesiz bilmiyorum ya.
Besmeleli biliyor musun?
Ya Fetha mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya?
Aha.
Yeni uykudan kalktım zaten. Fetha mı diyorsun? Fetha okunuyor Besmele.
Ha, onu bilmiyorum.
E bilmiyorsun, niye onu benden soruyorsun?
<laughs>